Deposit, the paper notes officially become legal tender money, adding ten billion dollars to the U S money supply. And there it is. ten billion dollars in new money has been created. Of course, this example is a generalization, for, in reality, this transaction would occur electronically, with no paper used at all. In fact, only three percent of the U S money supply exists in physical currency. The other ninety-seven percent essentially exists in computers alone. Now, government bonds are, by design, instruments of debt. And when the Fed purchases these bonds, with money it essentially created out of thin air, the government is actually promising to pay back that money to the Fed. In other words, the money was created out of debt.
Evet Erol Bey. Filmimizin ilk bölümünü izledik. Ee, az önce de söylediğim gibi ikinci bölümden, yani addendum, addendum'dan e, alınan bir bölümdü. Addendum da dört bölümden oluşuyor. E, bunda da e, dünya para sisteminin aslında nasıl işlediğini anlatıyor. Biz en çarpıcı bölümünden küçük bir V T R hazırlamıştık. Onu izledik. Burada da şimdi ilginç bir durum e, görüyoruz. Yani e, en basit temel bilgi ki birazdan e, telefona bağlanacak olan e, iktisatçılarımıza da onları soracağız ama e, çok bilinen basit bir kuraldır. Dünyada para basılmasının bir e, kuralı vardır. Bu da elinizdeki altın miktarı kadar para basabilirsiniz. Aksi takdirde emisyon hacmi artıyor. Yani çok basit bir işleyen kuraldır. E, Amerika bunu ne zamandan beri ihlal etmeye başladı? Yani Amerika bunu niye ihlal etmeye başladı? Çünkü giderek e, az önce de izledik, e, tahvil çıkararak e, para basıyor. Giderek tahvil de çıkmıyor. Sadece internet üzerinden bir işlem yapılıyor. Para da basılmıyor. Bütün işlem <laughs> internet üzerinde, bilgisayar üzerinde ilerleyen bir süreç haline alıyor. Ve ortada ne para basılıyor, ne tahvil var, ne altın var, hiçbir şey yok. Sadece e, Amerikan Merkez Bankası'nın işte bir X bankaya verdiği internet üzerinden bir şifre var. Ve bu şifre dolayısıyla o bankanın rezervleri artıyor. O banka o rezervleri e, bilmem ne bankasına, Y bankasına diyelim e, faizle veriyor. Y bankası mortgage yoluyla veya kredi kartı yoluyla vatandaşa kadar uzanan bir faiz sarmalı yaratılıyor. Yani ortada hiçbir değer yok, kaynaklar sabit ancak sürekli büyüyen ve bu faiz için çalışmak zorunda kalan belki de altı milyar insan var. Ne diyorsunuz?
Evet. Şimdi o dediğim e, şeye e, sonra da gireceğim. Şimdi konu şudur. E, ikinci yani Dünya Savaşı bitmek üzere iken Aşağı yukarı kırk üçler, kırk dörtlerde dediğim C F R, yani Dış İlişkiler Konseyi, yani dünya sermayesini elinde bulunduran, yani dünya petrol sermayesini, dünya savaş sermayesini, dünya yeraltı kaynakları sermayesini, dünya işte o zamana göre e, bank kapital sermayesini, yani finans kapital sermayesini elinde vurulan bu örgüt, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya egemenliğine tek başına soyunabilmek için projeler hazırlattı. O zamanki yıllar, o yıllarda e, C F R'nin tam egemeni David Rockefeller'dı. David Rockefeller'dan önce de Henry Ford idi. Dünyayı şekillendiren en güçlü sermaye sahibi buydu. E, Ford'u deviren güç e, Rockefeller gücüdür. Ve Rockefeller gücünün zirveye tırmandığı yıl da bin dokuz yüz otuz yedi yıllarıdır. Yani David Rockefeller, John D. Rockefeller'ın oğludur, malum olduğu üzere. otuz altı yılında Chicago Üniversitesi'ni şurayı burayı bitirdikten sonra dünya egemenliğine soyunmuş ve Ford Vakfı'nı, Ford Vakfı'na bağlı Tavistock'ları, Mavistok'ları devirerek egemen olmuştur. Bu egemenliğini şu temel esasa dayandırılmak üzere bir çalışma grubu kurmuştur. Onların içinde işte benim kitabını da yazdığım George Frost Kennan'lar vardır, Paul Warburg'lar vardır, Daily Donovan denen eski C I A'den önceki casus teşkilatının başı vardır ve Amerika başkanını güden Adolf Berle'lerden tutun bir sürü insan vardır. Bunlar bu grubu kurmuşlardır. Ne yaparak dünyada tek bir süper güç olmayı sağlayabiliriz? Bunlar şuna varmıştır. Bu çalışmalar kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı yani devam et. Demişlerdir ki biz evvel emirde dünyayı bir para sistemiyle, paraya egemen olarak, paramın hakimiyetini merkezimizde tutarak bir örgütlenmeye gitmeliyiz. Bu çalışmalar bin dokuz yüz kırk üçte falan başlamıştır aslında. kırk dörtlere gelindiği zaman Bretton Woods'un, yani bu I M F'nin, Dünya Bankası'nın ikiz kardeş yapılanmanın temel esaslarını ortaya çıkarmışlardır. Tabii ve bunlar kırk beşte işte New York merkezi çalışmalarda bir çerçeve çıkmıştır. New Hampshire'da da Bu iş bitmiştir. Ama kırk beşte bu sonucu almalarına rağmen kırk yedide ancak hayata geçebilmiştir parasal sistemin temel yapılanmaları. Şimdi bu temel yapılanmaların içinde çalışılırken zaten John Maynard Keynes de bu işlerin içindedir. Yani bu çalışmaların dışında değildir, içindedir. Yani İngiltere'dedir, şuradadır, buradadır ama buraya gelip çalışmalara katkılarda koymuştur. Şimdi dünya yüzünde Marksizmi ve Engel'i ve Lenin'i en iyi bilen dünyada gelmiş geç tek adam John Maynard Keynes'tir. Zaten Marksizmi bilmeden Keynes kapitalist ekonomik sistemi, peygamberi neredeyse o işin kuramazdı. Onun için bu çalışmaların başında bulunmuştur. Neticede söylemek istediğim I M F ve Dünya Bankası sistemi kurulmuştur. Ama yani New Hampshire, Bretton Woods New Hampshire'dır.
Hangi yıldı Erol Bey? Sizin bin dokuz yüz kırk yediye mi işaret ediyorsunuz?
Orada kırk beşte New York'ta bitmiştir çatı çalışması. İşte kırk beş sonlarında Hampshire'da bitmiş ama fiilen uygulamaya sokuşu kırk yedidir. Onun paralel, evet.
Peki bir saniye, bir parantez açalım. Bu arada dünyada aslında psikolojik savaşın da başladığı yıl olarak bin dokuz yüz kırk beş söylemek doğru değil mi?
Yıl gayet tabii, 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 e, doğru tabii.
Yani ikisi aynı anda başlıyor.
Aynı anda. Şimdi o zaman o kısım, tabii, onu da söyleyeyim.
Çünkü McCarthyizm aynı yılda çıkıyor.
Şimdi bu sistemi kuran ya sadece I M F'yi, Dünya Bankası'nı kurmuyor. Sistem bir bütünlük içinde. O zaman ona da gireyim. Şimdi bunların temel felsefesi e, tek dünyacı C I A'ciler grubunu oluşturmak. Yani yeni dünya düzeni kurulacaktır. Tek egemeni Amerikan sermayesi olacaktır. Ve tek Amerikan sermayesi tek dünyacı kafaların, beyinlerin yarattığı bir temel stratejiye oturacaktır. O da şudur.
Peki bu peki Soğuk Savaşı öngörüyor muydu bunlar aynı zamanda?
Bunlar soğuk savaşı da öngörüyor, sıcak savaşı da öngörüyor.
Hayır, bin dokuz yüz altmışlarda Körfez, Domuzlar Körfezi kriziyle başlayan Sovyetler Birliği kamplaşmasını öngörüyorlar mıydı?
Bunlar gayet tabii hepsini bunu zaten bunu Brookings Enstitüsü bunun programını yazıyor. Yani o programlarla başlıyor onların. Hiçbiri kendiliğinden olmuyor. Sayın Turgut'a da söyleyeceğim. Yani orada Kennedy'yi şakur şukur bunlar öldürüyor. Niçin De söyleyeceğim yani. Şimdi dolayısıyla bunlar komploda değil, ispatlanmış şeyler. Kennedy Tapes'ler yayınlandı. Onun şeyleri de C F R'deki kayıtları da Zeppelin ve Gay tarafından açıklandı. Şimdi dolayısıyla o tek dünyacı C I A grubu. Bunların içinde David Rockefeller var, McCloy var, işte Brzezinski'ler var, herkes var. E, Bundy var, George Mark Bundy'ler var, John Foster Dulles var, var, Allen Dulles'lar var, var oğlu var yani herkes var buralarda. Buradaki tek dünyacı C I A şu anlama gelir. Dünyada egemenliğimizi korumak için ne işbirliğine ne diğer